Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Yusuf'la beraberiz. Bizim satış ekibimizin başında Yusuf. Daha önce zaten Mustafa ile video çekmiştik. Bütün ekibimizi beraber e, bu şekilde tanıtarak ilerleyeceğiz. E, hedefimiz burada neydi? E, bir startup'ız. Hızlı büyümeye çalışıyoruz. Burada en önemli konu startuplarda ne fikir ne ürün. En önemlisi ekip. Dolayısıyla sizlere bu e, süreci anlatıyoruz. Mustafa ile ekibimizi nasıl kurduğumuzu anlattık. Şimdi de sizlere Yusuf'la beraber satış sistemimizi nasıl kurduğumuzu anlatacağız. Önce tabii ki hani Yusuf e, şirkete nasıl dahil oldu, e, başlangıçta nasıldı, daha önce neler yapıyordu, onlardan bahsedebiliriz.
Merhabalar.
Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk. Ee,
Ee, daha önce neler yapıyordun ve hani bizim şirkete geliş sürecinden bahsedersen çok iyi olur.
tabii. Ee, uzun dönem Vodafone'da çalıştım. Vodafone projelerinde çalıştım aslında. Ee, en temelden e, yani ileri yönetici seviyesine kadar çalıştığım projeler oldu. Ee, orada da yine pandeminin etkisiyle uzaktan evden çalışmaya başlamıştık. Ankara'ya geldiğim bir dönemde bir arkadaşım misafirliğime geldi. O da sizinle beraber çalışıyordu zaten.
Evet.
İsmail, bilirsiniz. Ee, İsmail dedi ki ya biz böyle bir yazılım üretiyoruz, böyle bir hedefimiz var ee, ama e, bir satışa ihtiyacımız var, ee, bunu satamıyoruz dedi. Ee, bir ofise gelir misin? Yani bizimle bir tanışır mısın? Mehmet abi var, onunla bir görüşür müsün dedi. Ee, ben de tabii neden olmasın dedim. Ee, bir gün fırsat bulduğumda işte ofise geldim. Günü hatırlıyorsunuz zaten.
Evet.
<laughs> Ee, evet.
Evet, evet. Yani bilgisayarla gelmiştin. Orada artık kaç kişi, yirmi beş otuz kişi mi yönetiyordun?
Evet.
Bilgisayarla yönetmeye çalıştığım bir anı hatırlıyorum.
Aynen öyle. İşte e, pandemide beraber evden çalıştığımız için ofiste de aslında uzaktan çalışma e, modülüyle ilerliyorduk. E, daha sonra orada sizin anlatımınız, aslında projeleri ürettiğiniz noktayı gördüm. Orada arkadaşları, ekibi gördüm. E, ama e, kafamda şöyle bir şey şekillendi. Ya bu kadar kıymetli şeyi satılamaması beni gerçekten üzdü.
Evet.
Yani e, benim o anda Vodafone'da yaptığım şeyi ben çıktıktan sonra birileri daha yapabilirdi. E, ama burada bu startup'ta e, hani sıfırdan bir satış sistematiğini kurmak, e, onu bir seviyeye kadar getirmek beni heyecanlandırdı açıkçası. Onu söyleyebilirim.
Evet. Yani şeyden bahsedersen çok iyi olur. Mesela kurumsal bir şirket, yani belki binlerce çalışanı var Vodafone gibi şirketlerin.
Evet.
Oradan bir kaosa doğru geliyorsun ama dediğim gibi bir şey oluşturuyoruz aslında. Sıfırdan oluşturmak da çok heyecanlı bir olay.
E, ya zaten orada beni en çok etkileyen şey aslında abi senin heyecanın oldu. Onu bana ilk böyle anlatılışın, işte Yusuf şunları yapıyoruz, bunları yapıyoruz filan. Hani e, o ufku açıkçası ben gerçekten gördüm. Beni oraya getiren de hani sizi daha önce tanımıyordum. <laughs> E, İsmail tanıştırdı.
Evet.
Zannedersem bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde hemen e, ekibe dahil oldum orada.
Evet.
Hatta eşim, arkadaşlarım şey demişlerdi ya, emin misin hani bu kadar <laughs> e, rigid bir geçiş yapıyorsun filan. Ya burada kurulu bir sistemin var, e, ekibin var, işte belli bir e, kariyere geldin filan. E, ama e, orada ne kadar ilerleyebileceğimi düşündüm açıkçası. Yani oraya kattığım değerleri düşündüm. Benden sonra başka birisi orayı idare edebilirdi dediğim gibi. Ama burada belli bir seviyeye kadar bu projelerin gelecek olması beni çok heyecanlandırdı.
E, ve ilk aramalara o dönemde e, sizden data istemiştim hatta. İlk aramalara kendi cep telefonumdan başladım.
Evet.
Bana da şeyi sormuştunuz hatta, ya Yusuf e, sence bu tutar mı? Hani buraya bir sistem kursak. Mesela şu anda büyük firmalar ne yapıyor? Hep diyorsunuz yani <laughs> işte e, örnek veriyorsunuz Google'dan, işte e, Facebook, Amazon, böyle örnekler veriyorsunuz.
Evet.
Ya orada da yine hani bu büyük firmalar bu satışı nasıl yapıyor? Yani biz bunu yapabilir miyiz diye sormuştunuz bana. E, ben abi denemeden bir şey söyleyemem demiştim. Çünkü yazılım üretiyorsunuz, eğitim veriyorsunuz. Bunların kalitesini bilmiyorum. E, dolayısıyla kalitesine inanmadığım bir şey satamam. Önce kendim bunu bir öğrenmeye çalıştım. İşte iki üç gün İsmail'in attığı dokümanlardan sizin eğitimlerinizi önce izlemeye başladım. E, tabii aynı zamanda diğer firmalarda artık e, yavaş yavaş oradan ayrılma sürecine de girdim e, bir sebeple.
Evet.
Çünkü dediğim gibi hani burada o şeyi yakaladım. E, o enerjiyi, heyecanı yakaladım. Bir de satış zaten heyecanlı bir yer. Onun için hani biraz da satış operasyonunda çalışmayı seviyorum yani.
Evet.
Sürekli bir değişiklik, sürekli bir gelişim gösterilen bir proje aslında. E, daha sonra işte aramalara başladıktan sonra kitlenin size karşı duyduğu saygı gerçekten hani eğitimlere ve ülkemizin içinde bulunduğu bu durumun, e, bu çıkmazın, bu krizin nasıl fırsata çevrilebileceğiyle alakalı insanlar resmen bizim aramamızı bekliyorlarmış yani. <laughs> Böyle bir şey gördüm e, ve hiç tereddüt etmeden e, abi bu işi yapabiliriz demiştim size.
Evet.
E, isterseniz. Hı hı.
Burada şeyden bahsedebiliriz. Yani biz yani Yusuf'tan önce neler yapıyorduk? Hani Yusuf'tan sonra nasıl ilerledi? Bundan bahsedeyim. Çünkü o yani şu an oluşan sistemin bir öncesi var. Sonrasında bu işler oluşuyor. Mustafa ile alakalı da bundan bahsetmiştim. Yani biz en başta çok güzel şeyler üretiyorduk. E, sonrasında da çok güzel şeyler üretiyoruz ama iki arasında çok fark var. Güzel şeyler üretmek aslında tek başına yeterli değil. Bunu dünyaya ulaştırmak, anlatmak da aslında çok daha değerli. Burada en iyi şeyleri üretebiliriz ama onu satabilmek, onu anlatabilmek çok daha değerli, çok daha farklı bir şey. Biz işte İbrahim'de de yine videolarımızı izleyeceksiniz. E, pazarlamaya başlamıştık yani marketing tarafı, Facebook bir şeyler yapmaya başlamıştık ama onun tek başına yeterli olmadığını hissediyorduk. Yani insanların reklamlar falan sunmaya başladık ama bir yerde tıkandığını görüyorduk. Yani tam böyle ölçekleyemediğimiz işler vardı. Yani çok hızlı büyüme gerçekleşmiyor. Sonuçta startup'ız. Hızlı büyümemiz gerektiğini biliyoruz ama tam böyle boşluk noktalar olduğunu hissediyorduk. Yani aslında Yusuf'la tanıştığımız anda tamam burada bir boşluk var. Hani e, bir parçada bir eksik olur da bulursunuz ya, öyle bir şey hissettik aslında biz seni görünce. Muhtemelen İsmail de seni görünce onu hissettiği için hemen şey yapmak istedi. Hani bizim şirkete dahil etmek istedi. İsmail zaten hani biz kendi kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama konuyu bilmiyoruz yani.
Evet.
Hani o konunun iyisi bir insanla ilerlememiz lazım. O yüzden aslında İsmail seninle şey yapmış olabilir. Burada şundan bahsedebiliriz. Yani o andan bu ana gelirken satış ekibimizi nasıl kurduk? Son zaman sonra doğru da şeyden bahsedelim. Yani satış nasıl bir şey? Yani matematiği mesela dedin ya, biraz böyle birkaç bir şey izledim. Sonra da hemen satışa geçtim. Yani satış için e, olayı bilmek, ne yapacağını bilmek önemli mi? Bunlara geçebiliriz. Yani süreci anlatırsan çok iyi olur.
Tabii ilk e, aslında abi senin söylediğin gibi de hani bir satışçı bütün yönleriyle ürünü tanımalı mı, bilmeli mi? Tanırsa tabii ki ekstra bir avantaj olur. Ama mesela sizin eğitiminizi sizin kadar e, anlatamayabilirdim. E, Yazdığınız yazılımı ki yazılımcılar bile sisteme dahil olduğunda o yazılıma adaptasyon süreçleri çok uzun olabiliyor.
Evet. Çok zor. Tabii tabii.
E, ama şu var, hani bir, bir satışçı kesinlikle fayda odaklı ilerlemeli.
Evet.
Krizi fırsata çevirebileceğimiz bir ürün ürettiğinize ikna olduğum için aslında ben önce kendimi ikna ettim.
Evet.
Daha sonra müşterileri bu konuda çok rahat ikna edebileceğimi düşündüm açıkçası.
İlk konu o, değil mi? Yani olaya kendin inanman lazım.
İlk konu bu. Evet, kendim tabii ki zaten inandığım anda dediğim gibi herhangi bir sistem yok, bir şey yok.
Satacağın şey.
Cep telefonumdan arıyor ve müşteriler gece vakti bile beni cep telefonumdan geri arayabiliyorlar yani.
Evet.
<laughs> Böyle bir şey olmuştu.
Tabii tabii.
Ama o e, nabzı, o sahayı görme açısından benim için çok iyi bir tecrübe oldu. Bu, bu süreçte ekip kurarken de aslında benim sizde gördüğüm, yani sizin derken Mustafa da mesela e, vardı, İsmail de vardı. Üç kişiydiniz aslında <laughs> o ilk başta. Ben de dahil olduğumda oradaki sinerji mesela beni çok etkilemişti gerçekten. Yani her şey maaş, para değil kesinlikle. Ya bu tarz bir ekibin, bu tarz bir auranın içerisinde bulunmak gerçekten insana çok şey katıyor. Yani yeniden doğmuş gibi olabiliyorsunuz. Yani bazı hani iş değişikliklerinde, şirket değişikliklerinde bunu firma sağladığı zaman daha fazla üretken olabiliyorsunuz.
Evet.
Ee, orada özellikle satış gibi böyle şirket için gerçekten hayat suyu diyebileceğimiz, can damarı diyebileceğimiz projelerin gelişmesi noktasında orada belki bunu size ilk defa söylüyorum. <laughs> Arkadaşlar da duymuş olurlar. Bize tanımış olduğunuz inisiyatif, yani satışı sen biliyorsan kardeşim al bunu sen yap demeniz çok kıymetli bir şey yani gerçekten. Yazılım için de aynı şekilde yani bir satışı derinlemesine bilmiyor olabilirsiniz ama bir kişinin bildiğine kani olduğunuzda orayı ona komple emanet etmeniz çok kıymetli bir şey gerçekten. Biz bunun e, avantajlarını çok yaşadık. Ekip kurarken de bu rahatlıkla mesela e, davranmıştım. E, sistem kuracağız, bir santral lazım, e, yeni hat lazım, hat satın alacağız vesaire. İnsanları ararken artık kurumsal bir kimliğe doğru ilerliyoruz aslında o dönemde.
Tabii.
Bana şunu demiştiniz, kredi kartını bilgilerinizi bana vermiştiniz. Aslında iki gün, üç günlük bir süredir tanışıyorduk o dönemde.
Tabii.
<laughs> Yusuf istediğin şeyi alabilirsin hani buradan. Al, sıkıntı yok. Biz zaten bu işte gelecek görüyoruz. Şu an biraz harcamalara katlanacağız ama sonra meyvelerini alacağız demiştiniz ki öyle de oldu. Ee, ilk başta başladığımızda işte e, o dönemde yani çok miktar vermek doğru olmayabilir ama iki ay gibi kısa bir sürede satışlarımızı neredeyse yüzde beş yüz oranında e, arttırdık yani.
Arttırdık.
Gerçekten böyle bir şey oldu.
Ki kişi sayısı yani öyle çok artma. Ben elli kişilik bir satış ekibiyle bunu yapma.
Tabii. Hayır hayır yoktu.
Yani iki üç kişi aslında başlamıştık.
<laughs> Evet.
Hani o, ondan da biraz bahsedersen yani o, o katkı çok önemli.
Tabii yani orada
Yani biz o an hani satış ekibinin bize katkısı, yani o şirkete katkısı dediğin gibi yüzde beş yüz olmuştu.
evet.
O yüzden biz aslında tamam aradığımız şeyi bulduğumuzda oradan öncesinde görmüştük. Sonrasında da bunu test etmiş, tekrar görmüş olduk.
Tabii.
Orada yaşadığımız şeyler bence çok değerli.
Ee,
Çünkü birçok insan bu videoları izleyecek ve bir şey üretiyor insanlar.
evet.
Yani üretmenin çok değerli olduğunu düşünüyorlar. Çok değerli. Ama bir yandan da satış tarafını da geliştirmeleri lazım. Marketing tarafı da gelişmesi lazım. Orada nasıl geliştirdiğimiz süreci bence önemli.
Tabii ki e, şöyle olmuştu. Şimdi bir startupta e, mevcutta insanların güvenmesi, hani Kurumsalda çalışan bir insanın startup'a güvenmesi çok zor.
Zor.
Ee, orada da Mustafa'nın önceki videoda dikkatimi çeken bir cümlesi olmuştu. Bizimle çalışan arkadaşlarımızın yetenek avcısı olması gerekiyor demişti.
Evet.
Biz onun ekmeğini çok yedik gerçekten.
İsmail onu <laughs> yaptı sana.
Evet. <laughs> İsmail e, bu konuda hani çok yetenekli olduğum konusunda o tartışılabilir bir şey ama bunu beni sisteme dahil etmesi, benim de kendi bağlantılarımla daha önce çalıştığım yerlerde başarılı olan arkadaşları, bak böyle bir iş yapıyoruz, bu işte gelecek var, gel bize katıl dediğim noktada çok zorlandığımız yerler oldu mesela.
Evet.
Yani iki katı maaş vermemize rağmen gelmedi insanlar.
Evet. Bir garanti bir şey bekliyor insanlar.
Bir kısmı gelmedi. E, tabii ki evet.
Hani kurumsal yürüyecek bir yürüyen bir sistem var. Diğerinde hani ne olur belli olmayan bir sistem var.
Daha yeni yeni <laughs> evet, güven e, tabii ki duyamıyorlar vesaire. Tabii uzaktan çalışmanın verdiği ekstra bir e, dezavantaj da var.
Tabii.
Satış ekibimizin yüzde doksanı uzaktan çalışıyor, onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani Türkiye'nin her yerinde ve dünyada satış ekibimize görevli arkadaşlarımız var şu anda. O dönemde işte e, ben ilk bir arkadaşımı çağırdım. İki kişi olduk.
Evet.
E, sonra görev bölümü yaptık. İşte online'dan gelen talepleri bir arka, ben bakıyordum. İşte dış aramaları kendisi yapıyordu, talepli müşterileri vesaire. E, burada hani kısa vadede nasıl profesyonelleşebiliriz? Büyük firmaların yaptığı, işte Turkcell'in, Vodafone'un müşteri hizmetleri, Apple'ın yaptığı şeyleri biz en kısa vadede sistemimize nasıl oturtabiliriz? Bunu düşündük. Küçük düşünmedik kesinlikle. Hep daha iyi nasıl olabiliriz? Yani çok böyle komik rakamlarla kazandığımız dönemde bile hep daha böyle büyük sistemler kurmaya <laughs> şey yaptık, hani niyet ettik.
Evet.
Bu gerçekten çok kıymetli bir şey. E, santrali kurduk. Sonra dış aramalara yapmaya başladık. Data sistemimizi daha e, spesifik halde oturtmaya başladık. Marketing ekibimiz, tabii ki ekip çok önemli bir şey. Marketing ekibimizin bize aktardığı müşteri kitlesi çok önemli. Yani bir yazılım satıyorsunuz. E, bu yazılımla ilgilenen kişilerle eğer muhatap olursanız daha çok satış çıkarabilirsiniz. Hem orada aslında data bir şirket için müşteri datası, müşteri portföyü aslında hazine değerinde. O hazineyi işle, işlemek çok önemli gerçekten. Bize şu an marketing ekibi bir hazine akıtıyor aslında.
Bu bir süreç yani. Hani satış sadece böyle tek başına yaptığım bir şey değil.
Kesinlikle bir ekip işi.
Yani başlangıcı var, sonu var. İşte yani yazılım ekibi üretiyor. Sonra marketing ekibi bunu tanıtıyor, gösteriyor. İnsanın bir şeyi alması için mesela şöyle bir istatistik vardı hatırladığım kadarıyla. yedi kere falan görmesi lazım. Yani yedi kere görüyor, sonra biriyle konuşuyor. İşte insanın kafasındaki problemler giderek eksilerek artık hani satış sürecine giriyor. Yani bir huni var ya, satış hunisi var. Yani o böyle insanın soğuk, tamamen işte bizim işimize soğuk olan kitlenin yavaş yavaş ısınması ve daha da sıcaklaşarak ilerlemesi.
Kesinlikle.
Şu an mesela yeni bir şey ortaya çıkardığımızda, yeni bir proje, yeni bir yazılım ortaya çıkardığımızda artık inanan insanlar var direkt, yani hani buradan geliyorsa güzel diyen insanlara direkt ilerleyebiliyoruz. Nasıl oldu bu? İnsanlar ısındı yani bu işte güvendiği için.
Kesinlikle öyle. Yani ben her zaman hani şuna katılıyorum. Bir şeyin kaliteli olduğunu e, duymakla o şeyin kaliteli olduğunu bilmek arasında çok ciddi bir fark var.
Evet.
Yani biz satış ekibini kurarken de hep şuna inandık.
Biz bu ürünün kaliteli olduğunu bil- bilerek hareket ettik.
Evet.
Kimse duymadı mesela kaliteli olduğunu. Herkes bunu gördü, ikna oldu ve ondan sonra zaten üzerine inşa ettik.
İkna olmayanlar satamıyor zaten. Bunu denedik ya.
İkna olmayanlar satamıyor.
Gerçek.
Bir de şöyle bir şey oldu abi. O süreçte çok fazla insan sirkülasyonu yaşadık.
Tabii.
Biz bir de hani amacımız şuydu. Bu, bu hani tek başımayım. Sizinle konuşurken şunu düşünüyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın en iyi çağrı merkezini, en iyi müşteri deneyim merkezini kuracağız diye konuşuyoruz.
Evet.
<laughs> e, o zaman aslında elimizde çok bir ekip de yok. Tek başınayız aslında. Ama bu hedefi koyduk ve bütün hareketlerimiz bu hedefe doğru e, ya o minvalde, o yolda aslında ilerlememize neden oldu. E, bu çok kıymetli bir şey. Onun için özellikle böyle hani bir ürün üretip satamayan kişiler ilk önce hedef koymalılar. Yani ne kadar satmak istiyorum mesela. Bir ürün satılmaz diye bir şey yok.
Tabii.
Her ürünün bir alıcısı vardır. Az satar, çok satar. Çok satan ürünlerin de gerçekten hani özellikle şirketin kendisinin hedefini yüksek koyduğu için çok satıyordur aslında o.
Evet.
Kalite konusu tartışılabilir.
Tabii.
Ee, ama biz hedefimizi koyduğumuzda inanan insanlarla, hani sizin bir sözünüz var, çok tekrar ediyorsunuz. Hani e, ikna edilmişlerle değil, <laughs> inanmışlarla yürümek gerekiyor. Ekibimizi kurarken de gerçekten hani e, inanan arkadaşlarımızı katmaya çalıştık satış, satış ekibinde. E, burada e,
Ürün kalitesi olunca biraz sıkıntı tabii. Hani ürün, ürün iyi olduğu zaman sattığın zaman çok daha işler büyüyor.
şimdi
İnsanlar birbirine satmaya başlıyor. Kalitesiz bir şeyi sattığın zaman güzel satabilirsin ama o da kısa soluklu olmuş oluyor. Biz de zaten başta ürüne odaklandık.
tabii
Ürün en iyi hale geldikten sonra aslında bu sistemi kurmaya çalıştık.
ya satış zaten hani süreç olarak dediniz yani sizin ilk videoyu çekmenizle başlıyor. Mesela eğitim paketi satıyorsak ilk videoya, yani siz videoda anlattıklarınız aslında satış başlıyor.
Tabii evet.
Çünkü ne kadar kaliteli e, aktarabilirseniz biz o kadar güvenle satabiliriz bunu insanlara.
Tabii.
E, ve bizim şu anda oturttuğumuz sistemde zaten sat bırak modelimiz yok. Biz müşterilerle gerçekten A'dan Z'ye bir süreç yönetiyoruz. Satıştan, satıştan önce marketing ekibimiz, satış esnasında bizim ekibimiz, satıştan sonra da customer support dediğimiz ayrı bir ekip kuruyoruz şu anda.
Destek var.
Onlar da müşterinin problemleriyle ilgileniyor.
Tabii.
Aslında yani
Daha da önemli olan oraya doğru ilerliyor aslında.
kesinlikle evet, yani aslında hani satmaya kadar aslında problem yok. Sattıktan sonra müşteri memnun kalırsa, dediğiniz gibi ürünün kalitesine inanırsa zaten otomatikmen hani fısıltıyla satış diye bir şey var aslında.
Tabii. Artık oradan sonra kendi kendine satmaya başlayacak.
Tabii tavsiyeyle geliyor.
O aslında bir dalga yaratmış oluyor. Şu an hani Apple insanları hani arayarak veya başka çok ciddi bir reklamı görüyor musunuz Apple'ın? Çok fazla yok artık. Yani bir yere kadar geldi. İnsanlar şu an tavsiye ediyor.
Evet.
Bitti yani artık o seviyeye geldikten sonra biraz böyle ilerliyor. Yani süreci çok güzel anlattın. Şeyden bahsedersen bir de yani, e, satışın dinamikleri nedir? Yani satışın matematiği nedir? Bundan bahsedersen önümüzdeki videolarda yani seninle birkaç tane daha video yapmayı planlıyoruz aslında. E, satışın temel nitelikleri nelerdir? Nasıl satış yapılır? E, burada neye e, güvenmek lazım? Neye dikkat etmek lazım? İyi satış yapamayanlar neden yapamıyor? İyi yapanlar nasıl yapıyor? Bunlardan da bahsedersek belki bu işi meslek olarak belirleyecek arkadaşlarımız da olur. Bizim ekibe katılacak olanlar da olabilir. Kendi startup'ını büyütmek, satmak isteyen insanlar için de olabilir. Bu sadece yazılım değil aslında. Ürün satanlar, fiziki bir şey satanlar, her şey için Evrensel kurallar değil mi zaten satış?
Kesinlikle. Yani aslında satışın kökeninde fayda var. Faydayı çok doğru bir şekilde eğer muhatabınıza aktarabilirseniz zaten bunun için ekstra kolundan tutup bir yere çekip bu ürünü satmanıza ihtiyaç kalmadan kişi aslında beyninde bu ikna sürecini ilerletmiş oluyor. Çünkü fayda odaklı e, ürünler üret, ürettiğiniz zaman, faydaya fokuslandığınız zaman çok rahat satabiliyorsunuz. Daha da önemlisi bu faydayı müşteriye taşıyan araç aslında o araç da satış ekibi oluyor. Satış ekibinin bunu çok doğru bir şekilde karşı tarafa aktarması gerekiyor. Onun için de ürüne inanması lazım aslında başta da söylediğimiz gibi. Ürüne inanmayan bir kişiyle asla çalışmayın. Yani tavsiye ediniz ya, onu tavsiye edebilirim.
Evet.
Ürününüze inanmayan kişilerle asla çalışmayın. Biz hani az önce de bahsettik aslında e, yaklaşık yetmiş beş kişilik bir sirkülasyon oldu ekibimizde.
Evet.
Şu an on beş kişiyle çalışıyoruz. Şu an satış ekibimiz on beş kişi.
Evet.
Dolayısıyla hani yetmiş beşten on beşe düşmesinin sebepleri nelerdi? Tabii ki bunlar. Yani gerçekten bir kişide satışçı e, ruhu var mı? O heyecan var mı? Ürüne inanıyor mu? Güveniyor mu? Bu konuları test ediyoruz kısa bir sürede. E, çünkü hedefimiz çok yüksek. Bu noktada eğer ya bize kambur olan, tabiri caizse bizi yavaşlatan, e, çünkü biliyorsunuz hani bir zincirin gücü en zayıf halkasıyla ölçülür. Dolayısıyla eğer aranızda zayıf bir halka varsa bir asılmada zincir kopacaktır.
Evet.
Onu hemen ayrıştırmanız gerekiyor. Hani dört kişi neyse beşinci de sen oluyorsun gibi bir o aura gerçekten öyle bir şey.
Öyle oluyor.
Dolayısıyla başarılı insanlarla yol yürümekte fayda var. E, satışı tabii dediniz aslında az önce. Hani e, bir satışta olması gereken özellikler neler?
Ya biraz psikolojik bir konu aslında. Hani insan satışa nasıl karar veriyor?
Kesinlikle psikolojik bir şey.
Duygusal olarak karar veriyor. Yani insan böyle hani düşüneyim mantıklı falan filan değil. Aslında bu işi duygusal olarak karar veriyor, sonra mantığa oturtuyor. Yani bir araba almak gibi düşün. Hani arabayı alırken insan hani prestij, başka sebeplerden dolayı alıyor ama birisi sorduğunda ya işte çok hızlı gidiyor falan, hani basit özelliklerinden al. Esas faydası çok daha onun için önemli.
Kesinlikle. E, zaten dediğiniz gibi abi yüzde doksan beşi duygusal aslında satış sürecinin.
Evet.
E, bu duygusal süreci yürütebilecek, firmaya değer katabilecek, gerçekten sizi de heyecanlandıracak, bu çok önemli bir şey. Sizi ve üretim band, üretim tarafında yazılım, eğitim neyse artık üretilen şey startup'a göre değişiklik gösterir. Bu ekibi de heyecanlandıracak bir satış ekibine ihtiyaç var. Çünkü bu bir ekip işi gerçekten. İnsanlar ürettiği şey satılırsa, başka kişilerin işine yararsa motive oluyorlar. Arka mutfak kısmı motive oluyor. E, vitrindeki ürünler kalite olursa, kaliteli olursa satış ekibi bunu çok rahatlıkla satabilir. Dolayısıyla aslında bu döngüde marketing rahatlar, satış ekibi rahatlar ve üretim bandındaki herkes rahatlar. Bu hani kalite burada gerçekten çok önemli.
Evet.
Bir de şu çok önemli. Hani e, ekibinize eğer bir satışçı alacaksanız dürüst olması çok önemli. Sat bırak modeli ilerlememesi gerekiyor kesinlikle. Çünkü artık e, geleneksel ticarette olduğu gibi sattım bitti mantığı yok artık.
Evet.
E, bu tarz alternatiflerin çoğaldığı bir dönemde, yani şu an bizim eğitimimiz var, bizimle birlikte eğitim çeken birçok kişi var. Bizim yazılımımız var ama muadilleri farklı yazılımlar da var. Peki bizim yazılımımızı farklı kılan ne? Müşteri deneyimi.
Olumlu müşteri deneyimi, mutlu müşteri deneyimi mutlu çalışanlara sebebiyet veriyor. Mutlu çalışanlar ürüne daha çok güveniyor ve bu giderek aslında bu değer artarak devam ediyor. Bu çok e, hani her kesinlikle olumlu bir döngü.
Evet. Olumlu bir döngü aslında.
Ama bir noktada bir şey tıkanırsa, mesela e, ürün hatalıysa, müşteri memnun değilse dönüşte sen de mutsuz oluyorsun.
Tabii.
Arka plandakiler de mutsuz oluyor. Yani bu döngüye kesinlikle girilmemesi gerekiyor. O aslında yapı taşı dediğimiz noktaları çok iyi belirlemeniz gerekiyor gerçekten. Ben mesela hani tek başıma bu ürünü nasıl satmaya başladım? İnandığım için satmaya başladım. Ve sıfırdan başladım. Yani satışın hani ilk aşaması dediğimiz müşteri temsilcisi olarak başladığım yerde şu an on beş on altı kişilik bir satış ekibimiz var. Ve bütün arkadaşlarımız çok heyecanlı. Hepsi şirkete değer katmaya çalışıyor. İnanılmaz bir key- keyifle aslında projemizi yönetiyoruz diyebiliriz. Yani yeni satış ekibi kurmak isteyen kişilere tavsiyelerim bunlar genel itibariyle.
Evet, ben aslında son <laughs> soru olarak tavsiyeleri soracaktım ama bayağı tavsiyeden bahsettim.
<laughs> Detaylandırabiliriz de aslında.
Ben bunları biraz toparlayayım. Yusuf'la daha çok video çekeceğiz büyük ihtimalle. Yani ne gerekiyor? Bir iyi bir satış için bir kere ürüne güvenmek gerekiyor. Yani temeli aslında satışın güven. İnsan sana güvenmesi lazım ki o işi satabilsin, o ürünü e, satabilsin. Ürüne güvenmek gerekiyor. E, inanmak gerekiyor ürüne. E, bu konu bir duygusal bir süreç. Yani orada ürünün özellikleri, mesela yazılım varsa ortamda, ya yazılım şöyle güzel ürün araştırıyor, şöyle bunu yapıyor, şöyle özellikleri var falan. Bunlar önemli değil. Bu yazılımda mesela Amazon'da ürün bulunabiliyor mu? Tamam, yani ürün bulup para kazanabiliyor mu? Ya da işte satışlarını arttırabiliyor mu? Esas fayda neyse ondan bahsetmek lazım. Bir de burada ekip kurmaktan bahsettik. Ekip kurmak için de bayağı bir zor bir süreç gerçekleşti. yetmiş beş kişinin döndüğü bir sistemde şu an on beş kişi ilerliyor. Yani yirmi kişi geliyorsa iki kişi kalıyor. on beş kişi geliyorsa üç kişi kalıyor. Yani bu şekilde ilerliyor. Burada bir startup kurmak istediğinizde en önemli şey ekip. Bundan bahsettik. E, ne kadar iyi şeyler üretseniz de ekip olmazsa olmaz. Ekip kötü olursa, satış ekibi kötü olursa istediğiniz kadar iyi ürün üretin, hiçbir şey yapamazsınız. E, üretim ekibi kötü olursa, yazılım ekibi kötü olursa mesela yazılım üretemezsiniz. E, dolayısıyla e, bu sistem çökmüş olur. O yüzden en önemli şey insan yatırımı bence. Yani bizim temel, yani uğraştığımız en önemli şey, e, yatırım yaptığımız en önemli şey insan.
Kesinlikle.
Burada çok güzel bir ekip oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bugün başarısız olduğumuz birçok şey oluyor. Yanlış yaptığımız birçok şey oluyor. Ama çok hızlı öğrenmeye çalışıyoruz. En önemli şey de bu. Hızlı öğrenerek büyümeye çalışıyoruz. Birçok proje geliştireceğiz. E, ama insanlar kaliteli olduktan sonra o projelerin hepsini hem satabileceğimizi, hem pazarlamasını yapabileceğimizi, hem çok güzel üretebileceğimizi düşünüyoruz. Bu konuyla alakalı hani merak ettiğiniz konular varsa, yani satış yapmak, satışçı olmak, işte satış personeli olmak veya e, bir ürettiğiniz bir şey olabilir. Fiziksel de olabilir, e, böyle yazılım gibi ürünler de olabilir. Bu ürünlerinizi nasıl satacağınızı merak ediyorsanız bu anlamda sorularınızı sorarsanız bir sonraki videoda da Yusuf'la belki satışın daha de- derin konularına girebiliriz. Var mı eklemek istediğin bu konulara başka bir şey?
Yani aslında tavsiye konusu çok geniş bir geniş kapsamlı bir konu gerçekten.
Evet. Varsa bir, birkaç tavsiye daha alıp bitirelim bence.
Ya bu, bu videoya belki sığdıramayabiliriz ama hani sonraki aşamalarda daha detaylı, e, ya üzerine gerçekten konuşulması gereken bir olgu aslında satış süreci.
Evet. Evet.
E, A'dan Z'ye bütün süreç. E, ya şu anda aslında ben burada çok uzatmaya da <laughs> gerek var mı bilmiyorum. Daha spesifik konulara e, ya özet halinde geçirilebileceğimiz bir süreç değil aslında. Detaylandırarak daha detay, daha spesifik konulara değinilmesi gerekiyor bence.
Evet.
Ya bu konuda benim söyleyeceklerim bunlar.
Yorumları bekliyoruz.
Diyor.
<laughs>
Yorumlar gelirse üzerinden konuşabiliriz.
Tamam. Ben hani hem dinleyenler adına hem senin adına çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.